Myanmar askeri hükümeti yüz ve araç plaka tanıma yazılımı ile donatılmış 335 güvenlik kamerası sistemine sahip. Bu durum Hristiyanlar da dahil olmak üzere zulüm gören etnik azınlıklar için endişeleri artırıyor.
Myanmar askeri hükümeti yüz ve araç plaka tanıma yazılımıyla donatılmış 335 güvenlik kamerası sistemine sahip. Bu durum Hristiyanlar da dahil olmak üzere zulüm gören etnik azınlıklar için endişeleri artırıyor. İnsan hakları grupları, teknolojinin Tatmadaw olarak bilinen Myanmar ordusu yönetiminde Şubat ayında düzenlenen askeri darbeyi protesto edenler için bir tehdit oluşturduğu konusunda uyardı. Başkent Naypyidaw'da faaliyet gösteren ve bu yıl içinde Güvenli Şehir girişimiyle diğer alanlara genişletilecek gibi görünen sistem, Çin'in teknoloji devi Huawei tarafından geliştirilen kameraları kullanıyor. Çin'de test edilen Huawei'in yüz tanıma teknolojisi, ülkedeki azınlık grupları tespit edebilme gücüne sahip. Çin hükümetinin Uygur Türklerine uyguladığı zulüm uluslararası olarak kınandı ve yapay zekanın Hristiyanlar dahil olmak üzere azınlık gruplara yönelik baskıyı daha da artıracağı düşünülüyor. Çin'de yüz tanıma kameraları komünist hükümetin ülke çapındaki Keskin Gözler adlı gözetleme sisteminin bir parçası olarak devlet kontrolündeki bazı kiliselerde kuruldu. Myanmar'da bu tür bir teknolojinin kullanılması, ülkedeki Hristiyanlara yönelik devam eden zulmü artırabileceği düşünülüyor. 2018'de Birleşmiş Milletler, ordunun Kaçin ve Shan eyaletlerinin bazı bölgelerindeki Hristiyanlara yönelik zulmü insanlığa karşı işlenmiş suç olarak kınadı. Şubat 2021'de askerleri Hristiyanlar dahil olmak üzere askeri rejime karşı olduğu düşünülen sivilleri cezalandırma ve yok etme talimatı veren tüyler ürpertici bir Myanmar ordusu belgesi bulundu.